Trendyol Süper Lig ekiplerinden Samsunspor, Portekizli futbolcu Afonso Sousa'yı kadrosuna kattı. Kulübün resmi internet sitesinden yapılan paylaşımda Afonso'nun transferi, "Avrupa yolculuğumuzda takımımızın yeni üyesi, Afonso Sousa" ifadeleriyle hazırlanan video ile duyuruldu. Kırmızı beyazlı Sousa ile beş yıllık sözleşme imzaladığı öğrenildi. A F O N S O S O U S A kimdir? Porto altyapısında yetişen yirmi beş yaşındaki Sousa, Portekiz'in tüm alt yaş milli takımlarında forma giydi. iki bin yirmi iki yılında Portekiz ekibi B S'den Polonya ekibi Lech Poznan'a bir virgül iki milyon euro bedelle transfer olan Sousa kariyerinde yüz doksan dokuz maça çıkıp otuz dokuz gol ve on sekiz asistlik performans sergiledi. P A N A T H I N A I K O S maçlarında oynayamayacak. Bu sezon Lech Poznan ile Şampiyonlar Ligi iki ön eleme mücadelesinde forma giyen Portekizli yıldız oyuncu, bu nedenle Samsunspor'un Panathinaikos ile oynayacağı UEFA Avrupa Ligi Play-off mücadelesinde forma giyemeyecek. Sousa, Samsunspor'un UEFA Avrupa Ligi ya da Konferans Ligi aşamasında kadroya dahil edilebilecek.